Aynen ya, bugün mangala gideceğiz.
Bizim de bayağı oldu abi gitmeyeli.
Bayağı oldu mu?
Aynen abi.
Ne kadar uzun mesela, birkaç gün mü, bir hafta mı?
Abi ne günü ne haftası, bir yıldan fazladır.
Ne? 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 Nasıl yani, bir yıldan fazla sen mangala gitmiyor musun?
Hayır abi gitmiyorum.
Nasıl gitmiyorsun sen bir yıldan fazladır mangala ya? Sen ne, ne- sen ne zaman gittin?
Abi benim de bayağı uzun oldu, bir yıldan daha fazla.
Ya nasıl ya? Ya nasıl siz mangala gitmezsiniz abi? E peki ne yapıyorsunuz mangala gitmediğiniz günlerde?
Evde yiyoruz abi.
Ya benim arkadaş ortamımı gerçekten gözden geçirmem lazım ya.
Niye abi? Ne oldu?
Mangala gitmeyen bir insanla ben arkadaşlık yapamam kardeşim, kusura bakmayın. Böyle bir şey olabilir mi ya? Mangala nasıl gitmezsiniz siz ya? Ben haftanın yedi gününde dokuz kere gidiyorum ya.
Abi sanki sen de biraz abartmışsın gibi.
Hadi hadi. Manyaklar ya. Nasıl mangala gitmezler ya? Anlayamıyorum ya. Ben bugün çocukları aldım. Mangala gideceğiz birazdan, beraber mangal yapacağız mesela çocuklarla. Ya çok güzel olacak ya. Mangala gidilmeden nasıl durulabilir? Doblomuz da hazır. Doblo ile beraber gideceğiz mangala. Doblosuz olmaz. Doblo birinci kural. Şöyle binelim aracımıza. Gençler hazır mısınız? Gidiyoruz. Her şey tamam mı?
Tamam enişte her şeyi ee, ben etleri almayı unuttum.
Etleri almayı mı unuttun? Kendini niye unutmadın peki? Kendini niye unutmadın?
Tamam enişte hemen gidip alıp geliyorum.
Koş çabuk ol.
Enişte amcamlara konum atayım mı, onlar da gelsin.
Konum atmaya gerek yok. Menfaati olan bizi bulur zaten dostlarım.
Anlamadım enişte.
At at, onlar da gelsin at.
Geldim enişte, tamam aldım etleri.
Tamam o zaman hadi gidelim yavaştan, mangalımıza başlayacağız. O ileride bir tane yer var. Güzel bir yer. Orada yapacağız ama önce gidip mazot almamız lazım.
Tamam enişte, sen ne dersen odur yani.
Enişte bugün bayağı güzel olacak sayende ya.
Ya yeter ki siz isteyin ya.
Enişte sağ ol ya, bizi mangala götürdüğün için.
Ya ne demek, siz yeter ki isteyin ya. Ya gelin söyleyin enişte canımız mangal çekti, hemen gidelim ya. Hiç sorun yok, hemen. Hani yok işim falan falan demem. En önemli iş mangaldır. Hemen mangala gideriz.
Senin kaçıncı mangala gidiş enişte?
Benim bayağı oldu artık, saymayı bıraktım. beş yüzden sonra sayamadım, matematiğim yetmedi. Ee, şimdi bayağı bir oldu yani, bilmiyorum artık.
beş yüz mü?
Aynen ya, çok az değil mi?
Az mı?
Tamam, kötülemeyin arkadaşlar yani. Daha sık sık gitmeye çalışacağım. Daha çok gitmeye çalışacağım. Burada ne olmuş?
Hadi gidelim bakalım. Şu yukarıda bizim hep gittiğimiz yer var arkadaşlarla. Oraya gideceğiz. Şöyle buradan döneceğiz buraya.
Enişte bu Doblo'yu ne kadar oldu alalı?
Ya tam hatırlamıyorum yeğenim de bir sene oldu ya.
Enişte peki satacağım mı?
Ne? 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 Ne diyorsun yeğenim sen?
Enişte enişte sakin.
Ne diyorsun yeğenim sen? Ne satması? Aniden böyle şeyler söylemeyin.
Ama sakin enişte, bir şey demedim.
Söylemeyin böyle şeyler aniden ya. Ya şurada bir benzinlik istasyonu vardı. Orada biraz mazot alayım, ondan sonra gelelim.
Aracını çok seviyorum enişte galiba.
Onun adı, onun adı var.
Ne ismi?
Doblo. Cahil. Okumadım mı? Üstünde yazıyor ya Doblo diye.
Ya enişte.
Basalım biraz gaza. Çok güzel bir mangal yapacağız sizinle arkadaşlar. Yani çok güzel bir mangal olacak. Görmüş olduğunuz gibi on numara yere getirdim sizi.
Ya enişte çok geliyor musun sen buraya?
Oho, kaç kere geldim ben buraya. Çok güzel yerler buralar ya.
Enişte dönüşte ben kullanayım mı?
Neyi?
Arabayı.
Bakarız ya, onu, onu şey yaparız, onu sonra şey deriz onu. Onu sonra sonra şey deriz yani, bir dönelim de sonra.
Tamam enişte. Enişte şuradaki tır mı güçlü, bu Doblo mu güçlü?
Hangi tır? Bu mu? Ya saçmalama ya. Ya güçlü bir şey gösterin bari rakip olarak. Ya bu Doblo o yükü çeker ya. Aynı yükten bir tane önüne bir tane arkasına bağla çeker ya.
Ama enişte hani o tır yükü falan değil mi? Tırlar biraz daha ağır olmuyor mu onda?
Ya tırlık nedir kardeşim? Bu, bu tırlardan daha güçlü ya.
Enişte emin misin?
Ya saçmalama kardeşim tabii ya. Bu tırlardan daha güçlü. Sen buna o yükü bağla, hatta o yükün iki katını bağla. Çeker ya bu. Bu, bu o kadar güçlü bir araç. Çeker alır götürür ya. O yükler buna ne ki? O yükler buna oyuncak. Yani şimdi yapmayın hani çocuklar.
Enişte sen öyle diyorsan doğru.
Doğru tabii ya. Bunun, bunun çekemeyeceği yük var mı? Size kim öğretiyor böyle şeyleri ya? Böyle yanlış bilgileri kim veriyor size?
Kimse vermiyor enişte, hani bir mantık olarak düşünüyor.
Ya ne mantığı, Doblo'ya biniyorsun ya. Bu her şeyi çeker, her şeyden güçlüdür. Şöyle şuraya yanaşalım.
Şu beş. Mazotunu da dolduralım. Doblomun, güzel doblomun mazotunu da doldurduk. Binelim aracımıza.
Abi kaç modeli?
Hangisi?
O araç.
Bu araç mı? Bir saniye, bir saniye. Sen ona araç mı dedin değil mi?
Evet abi, ne oldu?
Ki araç dedin sen ona.
Abi ne
Ki lan senin kafanı gözünü yararım lan.